Değerli Espor Next izleyicileri, hepinize merhaba. Bugün test merkezimizde yeni bir konuğumuz var. Vivo V otuz Lite'ı sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Önce gerek kutu içeriğine bakalım, sonra ürünle ilgili konuşmaya başlayalım. Evet, kutu içerisinde de gördüğünüz aslında ilk dikkat çeken seksen wattlık şarj ünitesiydi. Ee, Vivo V otuz Lite'ın kendi segmentindeki en hızlı şarj cihazına sahip olduğunu, seksen wattlık şarj cihazına sahip olduğunu söyleyelim. Bu ne anlama geliyor? Telefonunuzun pili gayet yeterli bir pil olsa da otuz dakika içinde telefonunuzu bu seksen wattlık bir şarj aletiyle yüzde seksene kadar şarj edebiliyorsunuz. Bu da, e, günlük yoğun kullanımlarda vlog çekerken ya da başka şeylerle uğraşırken, telefonu yoğun bir şekilde oyun oynarken, e, hızla biten pilini otuz dakikada yüzde seksene kadar bunu sayesinde şarj edebiliyorsunuz. Evet, şarj cihazını söyledik ama biraz da evet, bu cihazda ilk defa uygulanan bir özellikten bahsedelim. Vivo bu cihaz için dört yıl pil garantisi sunuyor. sekiz binlik endüstri standartındaki şarj edilme süresini on altı bine kadar çıkartıyor. Ve dört yılda eğer yüzde seksenin altına düşerse pil sağlığı, telefonun pil sağlığı dört yıl içinde tek, telefonunuzun pilini değiştirme garantisi de yine Vivo tarafından sağlanıyor. Evet, ürünün mercan siyahı ve orman yeşili olmak üzere iki tane ürünü var ama orman yeşili, bizim test ettiğimiz orman yeşili üründe florit kullanılan florit A G cam teknolojisiyle ultraviyole bir ışık yansıdığı zaman bir anda ekran üç saniye içinde renk değiştiriyor ve farklı bir renkte kullanım keyfini de size sunmuş oluyor. Biraz da cihazın ekranından bahsedelim. E, altı nokta altmış yedi inçlik bir ekranı var ve yüz yirmi hertz Ultra Vision AMOLED ekran teknolojisine sahip. Bunun dışında bin iki yüz nit e, ekran parlaklığı sunan e, moduyla beraber de güneşli havalarda, plajda, deniz kenarında bütün ekranı net bir şekilde görmeniz de mümkün oluyor. Cihazın yüzde doksan bir nokta doksan oranında gövde ekran oranına sahip olduğunu söyleyelim ve işlemci olarak da üzerinde Snapdragon altı yüz seksen beş olduğunu söyleyelim. E, depolama alanı olarak iki yüz elli altı gigabayt sunarken ROM'u da sekiz gigabayt. Bunlar da aslında amiral gemisi aramıyorsanız ve bu fiyat aralığında bir cihaz arıyorsanız teknolojik anlamda sizin bütün işinizi görecektir. Biraz da cihazın kameralarından bahsedelim. Yavaş yavaş bitirelim ondan sonra da. Arkadaki ana kamera elli megapiksel ve H D bir kamera. Ee, yine fotoğraf efektlerinde ve videolarda kullanmak üzere bokeh kamerası var iki megapiksellik ve ön kamerası ise sekiz megapiksellik kaliteli bir kamera. Bununla hem önde hem arkada yapılan çekimlerde gayet başarılı sonuçlar elde etmeniz mümkün.
Cihazda yüksek çözünürlüklü ses sertifikası ve çift stereo hoparlör olduğunu ve sesin yüzde üç yüze kadar çıkartabildiğinizi söyleyip yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. En başta söylediğimiz üzere en önemli özelliklerinden bir tanesi cihazın dört yıl pil garantisi vermesi Vivo'nun ve üzerindeki beş bin miliamperlik pili dört yıl içinde yüzde seksen sağlığının altına düşürürseniz ücretsiz olarak pil değiştirme hakkınız var. Diyelim fiyatını da söyleyelim isterseniz on, on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz T L Temmuz iki bin yirmi dört itibariyle cihazın fiyatı. E, bu videoyu daha sonra izlerseniz mutlaka vivo nokta com nokta tr'den veya diğer internet sitelerinden fiyat araştırmasını yapmanızda fayda var diyelim ve bitirelim. Bu hafta bugün Vivo'nun V otuz Lite ürününü inceledik. Yeni ürünlerde, yeni cihazlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.